Merhaba arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Yatmadan önce trigamız vardı biliyorsunuz. 63 M'den koydum. 150K'dan iki parça da artı 7 koydum. Bunlar biliyorsunuz Maradona'da keserken düşen itemlerdi. Bunun neticesinde 61 M 780K paramız oldu. Bunu ne yapacağız? Herhangi bir site üzerinde bakacağız. 400 cash ne kadar bedelini siteye satıp trade'imizi açacağız. Böylelikle en azından trade'imizi açmış oluruz. Kalan cash'le de yine elimize item almak için paramızı biriktirmiş oluruz. Zaten bugün hedefimiz 60. Vakit buldukça gireceğim tekrar. En azından yeşil kutuydu vesaire derken biraz daha tam kasmış oluruz diye düşünüyorum. Şöyle geçelim artık. Bismillah diyelim orada. Şimdi sorulardan neden Gold 1 aldığını, neden Gold 1'e soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bu oyundan zevk alabilmek. Sizler de takdir edersiniz ki Gold 1'i tamam fiyat olarak belki bronzdan yüksek olabilir ama yanında verdiği hediyeleri çıkarsak bronz 1'den bile uyguna geldiğini biliyoruz. Bunun neticesinde de 800 cash'imizin belirli bir kısmıyla zaten siz de biliyorsunuz ki Morpher'i aldık. Yarın bir gün bilmiyorum, belki yeniye bıraktığımız zaman daha rahat olacak. Artı Drakilere gireceğiz. Her şeyden önce o var. Drakilere girdikten sonra da siz de biliyorsunuz daha rahat olacak bizim için. Artık daha kitabı kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Artık kitapta da başlayacağız. O yüzden şu an en azından biraz daha rahat katılacağımızı düşünüyorum. Çünkü MFR'ki elimize aldığımızda daha sağlıklı bir atağa sahip olacağız.
O yüzden de Gold 1'e aldım. Zaten bir yandan da Gold 1'e en çok işimize yaraması artık serverlar sıra sayıyor. Hani destan olmasına rağmen yine server gibi bekletiyor. Biz de haliyle beklemek istemiyoruz. Zaten akşam işten geldiğimizde insanların en çok gireceği saatte girip geliyoruz. Bundan dolayı da mecbur premium almak istedim. Shadow'daki silahımız neymiş bir bakalım ona da. İlk silah. Biz bir tur Drake'ye girelim. Bakalım level kasabileceğiz mi arkadaşlar? Önce bir skill'lerimize bir bakalım. Belki bir level bir leveldir kasarsak zorluk çekmeyiz. Kusura bakmayın, uzun zaman oldu oynamayalı. Hani demeyin sonra çok acemisin vesaire. Evet, acemiyim yani bu konuda.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go,
Bir mana bir can potu.
through the wastelands, through the highways, and on.
Bir yere kadar ya. Bakalım. Buradaki görevlerden alacak. Bir tane açılmış. Size en önemli yerlerde göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videoya ara veriyorum. Yani inanın kesmek çok zor. En azından üzerimizdeki parayı bir marka cracker alalım. Sonuçta siteye yerine koyarız paramızı. Bununla ilgili herhangi bir problem olmaz. Ben bir uyguna bakayım. Hemen sitede de paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Baktığımızda en ucuz buradaki arkadaşımızda gördüm. Mecbur bunu alacağım. Çünkü bu saatte de şimdi kimse yok. MPRek. Bayağı bir kasmaya çalışacağım.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Slota gelen arkadaşın görevleriyle sürekli çakışacağımız için en azından gidelim bir upgrade yapalım. İnşallah başarılı oluruz. Pek becerikli bir insan değilim upgrade konusunda. Bakalım, izleyelim ve görelim. Evet arkadaşlar, 3 relogun sonunda en sonunda artı artı çıkardık. Dediğim gibi çok yaktık yani. Evet arkadaşlar, nihayet Piper setimizi tamamlamış bulunmaktayız. Bu şekilde yalnız 3 parça artı 7. Sonradan biliyorsunuz ki kafalık ve kolluğumuzu artı 6'ya bastık. Kafalık bizi hüsrana uğrattı. Çünkü SP'de basarken yandı. Yani binde bir şans bizi buldu ne yazık ki. Arkadaşlar yaklaşık 32.796K paramız vardı. Nereden baksanız bir 3 milyon, tabii 3 milyonluk bir giderimiz oldu. Ama bunun neticesinden üstümüze 3 parça artı 7, 4 parça da artı 7 piper bastık. 2 tanesi linen set Mage'nin. Yani pazarda 1.5'tan gördüm. En kötü bunları da 1M'den okutsak nereden baksanız yine 5M para oluyor.
While you and me repeat, this bittersweet is suffocating.
Bu neticede de kârda oluyoruz. Sağlık versin, huzur versin diyelim.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de söz vermiş olduğumuz gibi atmış olduk. Günlük quest'imizi de yaptık. Yani eskiden 56 biliyorsunuz yeşil kutu veriyordu. Artık o da bildiğiniz quest taşı veriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha da güzel içerikli videolar üreteceğime inanıyorum. Tabii bunlar sizin sayesinde netice itibariyle yorumlarda eleştiriye özgür ya, biliyorsunuz. Oradan da eleştirebilirsiniz. Şunu şunu da yapabilirsiniz diye fikir de verebilirsiniz. Evli bir insanın vaktinin kısıtlı gün geçirmesiyle fazla farm yapamaması vesaire diyerekten günlük yaklaşık 1 saat, 1,5 saatte ancak bu kadar oluyor. İnşallah sizlere güzel içerik çıkarmışımdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.